Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere açma tarifiyle geldim arkadaşlar. Evet, açmamızın farkı çok basit ve çok pratik bir şekilde yapılışı. Evet, hiç daha önce açma yapmadıysanız bile bu açmayı çok kolay yapabileceksiniz. Bunu belirtmek istiyorum. Evet, yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı ılık sütümü alıyorum. bir su bardağı da ılık suyumu ilave ediyorum. Evet, iki yumurtanın akını içine kullanacağım. E, sarısını da üzerine sürmek için onu da ayırdım. Evet, iki yumurtamın akını da ilave ettikten sonra yeterli miktarda tuzumu ilave ediyorum ve iki tatlı kaşığı da şeker koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben yaş maya kullanıyorum. Çünkü benim elimde yaş mayam vardı. Onun için yaş maya kullandım. Sizler isterseniz kuru maya kullanabilirsiniz. Bir paket kuru maya benim kullandığım maya ile eşit miktarda olacaktır. Evet, bu karışımı şeker ve tuzun erimesi için birkaç defa şöyle bir karıştırdım ve sonrasında hemen bir su bardağı da sıvı yağ ekledim. Tekrardan bir karışım yapıyorum ve sonrasında unumu eklemeye başlayacağım. Az önce göstermiş olduğum yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Onun için göstermek istedim. Ve burada tam sekiz buçuk su bardağı kadar unum var ve ben kontrollü ekledim. Sizler de kontrollü eklerseniz çok çok iyi olacaktır. Hamurunuz katı veya cıvık kalmayacaktır. Bunu kontrol ederek ekleyebilirsiniz. Evet, hamur yoğurma aşaması bayağı uzun sürmeli. Ben uzunca bir süre hamurumu yoğurdum ve sonrasında elli gram kadar, elli altmış gram kadar e, oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı ilave ettim ve yine bir beş altı dakika kadar bu şekilde de yoğurdum ve hamurum çok güzel bir hal aldı ve artık mayalanmaya hazır. Hamurumuzun yoğurma aşaması bitti ve artık üzerini kapatarak dinlenmeye alıyoruz. Benim evim oldukça soğuktu arkadaşlar. Onun için kırk beş dakika kadar mayalanma aşaması yaptım. Ama sizin eviniz biraz daha sıcaksa otuz dakika bunun için yeterli olacaktır. Buradaki vakitten ziyade hamurunuzun şu şekilde kabarmış olmasına dikkat etmeniz daha önemli. Bazen sıcak ortamda daha çabuk gelecektir, soğuk ortamda daha geç gelecektir. Saate değil, bu şekilde kabarmasına bakın. Evet, hemen hamurumu tezgahımın üzerine aldım ve birazcık burada havasını alma işlemi olarak yoğurma işlemini yaptım ve sonrasında üç eşit parçaya bölerek kaç adet elde edeceğimizi bu şekilde belirleyelim.
Evet. Hamurumuz ne küçük ne büyük olacak. Açmalarımız oldukça büyük olması gerektiği için bu e, ayırmış hamurumdan dört adet çıktı ve birazcık da arttı ve ben bunu diğer hamurla birleştireceğim ve tam on iki adet açma elde edeceğiz bu şekilde. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı elimizin içerisinde gördüğünüz şekilde bu şekilde yuvarlıyoruz ve daha önce yağlamış olduğum, sıvı yağ ile yağlamış olduğum bir kabımın içerisine aldım. Ve sonrasında üzerini fırça yardımıyla sıvı yağ yağlıyorum. Bu şekilde tamamen her tarafına gelecek şekilde yağlayalım arkadaşlar. Hamurumuzu bu aşamadan sonra yirmi dakika kadar dinlendirmeye alacağız. Onun için üzerini streç filmi ile kapatacağım ve tam yirmi dakika kadar dinlendireceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamını bu şekilde kapatıyorum ve yirmi dakika dinlendiriyorum. Ve yirmi dakika sonunda gördüğünüz gibi streç kağıdını hemen yağlı olduğu için yan tarafa serdim ve elimle hiç oklava, merdane hiçbir şekilde bir şey kullanmıyoruz ve tekrardan yağ da kullanmıyoruz. Hemen burada hamurumuz oldukça yağlı, içine de koyduğumuz için ve dışını da yağlayıp dinlenmeye aldığımız için bu şekilde açtıktan sonra elimizde çok basit hareket şu işlemi yapıyoruz ve hemen kenara alıyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra ilk yaptığım hamuru elime alıyorum ve bu şekilde uzunca açıyorum. Çok basit. Yani hiç açma yapmayan da bu teknikle açmalarını yapabilir. Evet, gördüğünüz gibi çok basit. Hemen birini bir taraftan, diğerini de öbür taraftan dolayarak uç kısmını birleştirerek tepsimize alacağız. Gördüğünüz gibi iki uçta birleşti ve hemen onu birbirine iyice bağlama işlemi yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde açmalarımızı tepsimize alıyoruz. Evet, iki tane göstermek istedim. Bir ilk yaptığımız ve bir de en son yaptığım açmayı size gösteriyorum. Çok basit. Hamurumuz oldukça yağlı bir hamur. Tekrardan yağ kullanmadık. Çok basit. Hemen hazırlıyoruz.
Evet, son açmamızı da hazırladık ve artık tepsimize koyduk. Dinlenmeye alacağız. Tam on iki adet açmamız çıktı. Buradaki bekleme süresi arkadaşlar evinizin ortamına göre bekletin. Benim evim oldukça soğuk olduğu için otuz otuz beş dakika kadar beklettim. Siz süreye değil hamurunuzun bu şekilde kabarmış olmasına dikkat edin. Evet, burada e, yumurta sürmesi çok basitmiş gibi gözükebilir ama her tarafına gelecek şekilde sürerseniz hamurunuz ona göre daha iyi kızaracaktır. Bunu gözden kaçırmayın. Son işlem olarak yumurtalarımızı da sürdükten sonra yüz yetmiş derece daha önceden kızdırılmış olan fırınımızda açmalarımızı pişireceğiz arkadaşlar. Evet, sıcacık, şahane, mis gibi içini tamamen çekmiş, mis gibi pişmiş açmalarımız hazır. Evet, hemen deneme bir kontrol ediyoruz. Yumuşacık ve içerisi de mis gibi. Çok sıcak, elimi yaktığı için bölmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Siz de farkındasınızdır. Evet, çok yakıyor elimi. Gördüğünüz gibi içi çok güzel pişmiş. Tel tel açılan açmalarımız hazır. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.